Gençler, bu bölümde onuncu sınıf ve T Y T mol kavramı kısmına giriş yapacağız. Mol kavramında önce bağıl atom kütlesiyle, daha sonra mol tanecik ilişkisi, mol kütle, mol hacim ilişkisi çalışacağız. Bağıl atom kütlesi bizim biraz sıkıntıya sokan bir yerdir. Dikkatli dinlerseniz eğer, burayı bir şeye bağlarsanız çok kolay olduğunu göreceksiniz. Bir tane referans atom alıyoruz. O referans atoma bağlı olarak diğer atomların kütlelerini belirliyoruz. Bağıl atom kütlesinin kelime anlamı bu. Peki hangi atomu referans aldık derseniz eğer, karbon on iki izotopu referans alınmıştır. Şimdi karbonu referans almamın iki sebebi var. Bir, doğada kolay buluyorum. Çok demedim, dikkat edin. Doğada kolay buluyorum. Ve bulduğum karbonların yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu karbon on iki. Yani karbon on dört çıkma ihtimali çok çok az. Yani izotop sayısı az. Şimdi atomik kütle birimi dediğim zaman arkadaşlar A K B. İşte bu karbonun bir tane karbon on iki izotopunun kütlesinin on ikide birine, bir bölü on ikisine bir atomik kütle birimi denir. Bu kitap cümlesi, bu kitap tanımı bizi gerçekten zorluyor. Yani bir A K B'yi ben öğrenciye bildiği bir kavramla bağdaştıramadığım zaman burası sıkıntı olmaya başlıyor. Şöyle büyüttüm. Arkadaşım, bir atomun kütlesini çekirdek oluşturuyordu biliyorsunuz. Karbonun çekirdeğinde altı proton, altı da nötronu var. on iki tanecik var. Çekirdek burası. Elektron bölgesi de burası. Elektron bölgesinin katkısını ihmal ediyoruz. Kütleye katkısını. Bu atomun çekirdeğinde kaç tane artı yüklü tanecik var dedik?
Altı.
beş, altı. Yüksüz tanecik sayısı kaç dedik?
Altı.
altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani kütleye katkı sağlayan çekirdeğin içinde on iki tanecik var, doğru mudur?
Hı hı.
Arkadaşım, bu on iki taneciğin on ikide biri tesadüfen bir nötronu simgelemez mi?
Evet.
Evet.
on ikide biri tesadüfen bir protonu simgelemez mi?
Evet.
Evet. İşte bir nötron bir A K B. Bir proton bir A K B. O halde ben senden A K B cinsinden bir kütle istiyorsam oradaki toplam proton ve nötron istiyorum. Anlaştık mı? O zaman kafanızda bununla canlandırırsanız daha kolay olur. İşte bir gram karbonda bir gram karbon kaç A K B'dir? Soru şu. bir gram karbonun içinde kaç tane proton nötron vardır? Buna çevirirseniz işiniz çok kolay. O yüzden burayı birazcık küçültelim tekrar. Bir tane karbon atomu. on iki.
Nokta nokta A K B. Sana şunu soruyor. Bir tane karbonun içinde kaç tane proton nötron var diye soruyor. Zaten şurada yazdığım kütle numarası proton ve nötronun toplamıdır. O zaman cevabım ne olacak?
on iki.
on iki A K B. Bir tane demir atomu nokta nokta A K B dersem soru şu aslında. Bir tane demirin içinde kaç proton nötron var?
elli altı.
elli altı. Bu kadar. Eğer şurayı iki tane yazsam, yazamıyorum. İki tane helyum atomu kaç A K B'dir?
sekiz A K B'dir.
sekiz A K B. Yani iki helyumun içinde kaç proton nötron var? İki tane kalsiyum atomu kaç A K B dediğim zaman seksen.
seksen.
Atomik kütle birimidir. Gördüğünüz gibi çok da zor değil. Bir molekülü sorabilir. beş tane C H dört molekülü nokta nokta A K B diye bir cümle kurar. Karbonun on iki, hidrojenin bir olduğu verilir. Molekülün C H dört bir tanesidir. Bir tanesi on altı A K B. beş tanesi beş çarpı on altı seksen A K B'dir.
seksen.
Evet, demek ki A K B bizim için o örnekteki proton ve nötron sayısı. Ortalama atom kütlesi. Birçok atomun doğada izotopu var. Klorun da doğada klor on yediye otuz beş olan, klor on yediye otuz yedi olan iki izotop var. Yemek tuzunun formülünü oluştururken ben otuz beşi kullanırsam elli sekiz çıkar M A'sı, otuz yediyi kullanırsam altmış çıkar. Hangisini kullanacağım? otuz beşi mi, otuz yediyi mi?
altmış çıkmasa daha mı iyi sanki?
Yok. Ortalaması.
Hmm.
Yani otuz beş olandan doğada yüzde yetmiş beş var. otuz yedi olandan doğada yüzde yirmi beş var. O zaman ne onu kullanabiliyorum ne onu kullanabiliyorum. Yani ben doğadan örneğin bir gram klor aldığım zaman o bir gramın yüzde yetmiş beşi otuz beşlik olan, yüzde yirmi beşi de otuz yedilik olan. İkisinin de katkısı var. O zaman tipik bir matematik sorusuna giriyorsunuz. otuz beşin yüzde yetmiş beşini alıyorsunuz. Artı otuz yedinin yüzde yirmi beşini alıyorsunuz. Eşittir sana otuz beş virgül beş yapıyor. İşte klorun ortalama atom kütlesi otuz beş buçukmuş. Bu kadar. Oldu mu arkadaşlar? Ortalama atom kütlesi otuz beş nokta beş. Şimdi Sana şunu yazacak. Klor on yedi otuz beş virgül beş ve diyecek ki klorun proton sayısı kaç?
on yedi.
on yedi.
Kütle numarası kaç?
otuz beş buçuk.
Nötron sayısı kaç? on sekiz buçuk demeyeceğiz. Tamam.
Tamam.
Çünkü buçuklu bir nötron ya da yarım bir tanecik olmaz. Bilmiyorum. Çünkü hangi sayının ortalaması olduğunu bilmiyorum. Bana yüzdeleri verirse bir şeyler çıkarırım. Şu ve şudur derim.
Yorum yapamıyorum yani.
Şu ve şudur derim en fazla. Yani on sekiz ve yirmidir derim örneğin. Ama bana ortalama verilmezse sadece şu cümleyi kuracaksın. Atomun kütlesi ondalıklıysa kesin izotopu var. Bunu söylüyorsun. Oldu mu? Şimdi matematiksel olarak bu soruyu öğrencim şöyle çözüyor. Diyor ki hocam benim diyor elimde bir sayı doğrusu var. otuz beş ve otuz yedi. yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş dört birim. O zaman otuz beş ve otuz yedi arasını dörde bölüyor öğrenci. Diyor ki yüzde yetmiş beşe yakın olacak bu. O zaman bu noktadan bahsediyoruz. otuz beş nokta beştir diyor. Bu kadar. Tipik bir matematik gibi çözüyor. Tabii. Mesela potasyumun doğada otuz yedi ve kırk olan iki tane izotopu varmış. Yine bir sayı doğrusu oluşturalım. Birisi otuz yedi, biri kırk. Şurası otuz sekiz, şurası otuz dokuz. Ortalaması da otuz dokuz nokta birmiş. Şurası da otuz dokuz nokta bir. Var mı problem? Ondan sonra dersiniz ki otuz yedi ile otuz dokuz nokta bir arasında üç virgül düzeltiyorum iki virgül birlik bir oran var. Fark var. Burada da sıfır nokta dokuzluk bir fark var. iki virgül bir bölü sıfır nokta dokuz. yirmi bir bölü dokuz. yedi bölü üç değil mi bu?
Evet.
Yani yetmiş otuz bu ya. Peki ortalama kime yakın? kırka mı yakın? otuz. O zaman yetmiş olan kırk olandır.
kırk.
otuz olan da otuz yedi olandır.
otuz yedi olandır.
Bu kadar. Tamam. Ha, tipik bir şuradaki formülle de çözebilirsiniz. Birincinin kütlesi çarpı bolluk yüzdesi, ikincinin kütlesi çarpı bolluk yüzdesi ya da dersiniz ki böyle bir sayı doğrusuyla çözebilirsiniz. Oldu mu arkadaşlar? Şimdi geldik mol tanecik ilişkisi. <clears throat> Avogadro sayısı kadar taneciye bir mol denir. Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bu deste gibi, düzine gibi bir kavram gençler.
Bir düzine kaç tane?
on iki.
on iki.
Peki bir düzine her zaman on iki sayısına eşit midir?
Evet.
Hayır.
Düzine on iki değil mi? Düzine.
Tamam. Bir düzine defter kaç tane defter?
on iki tane defter.
Bir düzine defter kaç sayfa defter? Bak bir düzine dememe rağmen on iki diyemedim bu sefer. O zaman o düzine kelimesine sıfatıyla bakarsan evet.
Evet. Hmm.
Yani sıfatıyla birlikte bir düzine her zaman on ikiye işaret söyler bana. O yüzden Avogadro sayısı kadar tanecik bir mol ya da bir mol Avogadro sayısına eşit diyebilmem için sıfatıyla tutması gerekiyor. Molekül, molekül. Tanecik, tanecik. Atom, atom. Ama molekül atom derse ortalık karışır. Defter sayfa derecesine. Anlaştık mı?
Tamam.
Buna dikkat ediyorsunuz. Demek ki biz oradaki bir mol kelimesiyle birlikte bir mol molekül, bir mol atom, bir mol iyon, bir mol tanecik sıfatıyla birlikte bakmam gerekiyor. Bakın şunu söylüyoruz. bir mol demir atomu. Nokta nokta tane atom. Hocam diyorsun. bir mol atom, tane atom. Sıfatla değişme yok. Avogadro sayısı kadardır bu. bir mol O iki molekülü. Nokta nokta tane molekül. Mol molekül, tane molekül. Sıfatla değişme yok. Yine Avogadro sayısı kadardır. bir mol fosfor P dört molekülü. Nokta nokta tane atom. Şimdi sıfat değişti. Fosfor P dört. dört mol atom taşıyor. bir molü. O zaman dört çarpı Na tane atom taşır. Anlaştık mı?
Evet.
iki mol C H dört molekülü nokta nokta tane hidrojen atomu taşır. Cevap ne olur?
sekiz
sekiz N A.
sekiz Na.
N A tane.
Bu kadar. Demek ki sıfata dikkat ederseniz evet. Mol her zaman Avogadro sayısıdır. Sıfatıyla birlikte ama. O zaman N burada mol, N tanecik, N H Avogadro sayısı altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Aksi verilmediği sürece. Arkadaşlar bileşiğin formülü benim için daima bir mol demektir. bir mol N iki O beşte iki mol azot, beş mol oksijen, yedi mol atom vardır. Bileşiğin bir molü. sıfır dördünde kaç var dersen eğer iki virgül sekiz mol atom. Tipik bir doğru orantı. Anlaştık mı? Ama neyi sorduğuma dikkat edeceksiniz burada. Mesela sıfır virgül beş mol C üç H sekiz molekülü kaç tane hidrojen atomu taşır? Hidrojene geçmemi istiyor. bir molünde kaç mol hidrojen var? sekiz.
sekiz mol hidrojen.
sıfır virgül beşte dört mol hidrojen.
dört mol hidrojen bulunur.
Tane dediği için dört çarpı Na tane hidrojen.
N A.
Bu kadar. Demek ki mol çarpı Na bana daima neyi verecekmiş?
Tanecik.
Tanecik sayısını verir. bir virgül sekiz yüz altı çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içeren sıfatıyla birlikte. Bu sayı atoma ait bir sayı. Burası sıfır virgül üç mol demek. sıfır virgül üç mol atom içermesini istiyor.
Oldu mu? Bileşiğin kendisi bir molken toplamda kaç mol atom var?
üç mol.
üç mol atom.
üç mol. Burası sıfır virgül üç ise bileşiğin kendisi kaç mol olur?
sıfır bir mol.
sıfır bir moldür.
Cevap oymuş zaten. Onu istiyor benden. Tamam. on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tane. iki mol yapar bu. C üç H sekiz molekülü. Bütünü soruyor şu anda. Kaç mol atom içeriyor? bir molünde kaç mol atom var?
on bir.
on bir mol atom.
iki molünde yirmi iki mol atom içerir.
yirmi iki mol.
Bakınız. Bileşiğin bir molü kaç mol oksijen içeriyor?
üç mol.
Kaç mol demir içeriyor?
iki mol.
bir virgül sekiz mol oksijen içeriyorsa sıfır virgül altı katı. Burada bir ikidir.
bir virgül ikidir.
Burası da sıfır virgül altıdır. Hangisini sorarsa. Kaç tane demir atom içerir?
bir virgül iki çarpı N A.
Şurayı bu kadar.
En
Anlaşıldı mı arkadaşlar? bir virgül iki çarpı N A tane demir atomu içerir. Evet. Mol tanecik ilişkisini burada noktaladık.